Evet.
Bu işi bir kumar olarak görmeyecekler abi. <clears throat> Kumar olarak gördükleri zaman kumarda kasa kazanıyor abi.
Tamam. Kum, hani o meşhur lafını etme. Ben o lafına hiç katılmıyorum senin.
Ne ya?
Hani diyorsun ya gelir kapısı olarak görmeyin. Ne apartman kapısı olarak mı görecekler?
Görmeyin abi gelir kapısı olarak.
Tabii gelir kapısı bu.
Nasıl gelir kapısı ya?
Ne olarak görecekler yani? Ne kapısı olarak görecekler?
O zaman bir şey söyleyeceğim.
He.
Herkes bu işten, herkes para kazanması lazım normalde.
Ama yani gelir kapısı olarak görmeyin. Şimdi insanlar bunu kazanç olarak oynuyorlar. Yani ge-
Ben de eğlence olarak oynayın diyorum.
e, Luna Park'a gitsinler abi o zaman.
Ne Luna Park'a gidecek ya?
Ne yapacak adam eğlence için oynuyor? Luna Park'a gitsin, Luna Park'ta eğlensin yani.
Ya şimdi adam, adamı atıyorum.
Bu işi eğlence için oynanır mı ya? Bu işi kazanmak için oynanır. Her şeyin bir raconu var.
Ya tamam her şeyin bir raconu var. Tamam katılıyorum da.
He.
Abi don gömlek basarsın işi oraya getirirsen.
Abi o kadar değil. Abartma sen de yani.
İşte ben yapı abicim bak. Bu işler beşte başlar, onla devam eder, yüze ve bir milyara kadar çıkar.
Ya herkes oynuyor, herkes oynuyor. Ya o kadar insanlar.
Çıkar çıkar. Onun için bu işi bir hobi olarak görsünler.
Ya o ayrı. Hobi o ama o gelir kapısı olarak görmeyin lafısı şey.
Eğlence, hobi, gelir kapısı olarak görmeyecekler abi.
Top kapı olarak mı görecekler abi? Bu gelir kapısı ya. Bu gelir kapısı.
Top kapı olarak da görmeyecekler, gelir kapısı olarak da görmeyecekler.
Tamam. Şimdi hemen o zaman